yedi Ocak iki bin yirmi altı Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, eski defterleri unutturacak biriyle tanışabilirsiniz. Ve bu kişi hayatınızı tümüyle değiştirebilir. Çevrenize iyi bakın. Sevgili Boğa burçları, mutlu planlarınızın önünde artık kötü sürprizler olmayacak. Sevgili İkizler burçları, o aralar kendinize ait küçük bir dünyanız var. Ve o dünyada kendinizi huzurlu hissediyorsunuz. O dünyaya herkesi almayın. Sevgili Yengeç burçları, mutluluk sırası ikinize gelecek, sabırla bekleyin. Sevgili Aslan burçları, şu sıralar yakınlarınızda bulunan bir akrebin gözleri sizden başkasını görmüyor. Sevgili Başak burçları, son zamanlarda çevrenize yaydığınız pozitif havayı herkes fark ediyor. Sevgili Terazi burçları, Aslan burcundan birisi ile birlikte heyecan dolu dakikalar yaşayacaksınız. Sevgili Akrep burçları, sadece ikinizin herkesten saklamanız gereken bir sırrınız olacak. Sevgili Yay burçları, sizi çevrenizde çok kıskanan birisi var, ayrıca sizin sosyal medyanızı çok sıkı takip ediyor. Sevgili Oğlak burçları, onun kalbinde yerinizi alacaksınız, çok yakın. Sevgili Kova burçları, eğitim hayatınızda kazanacağınız başarılarla çevrenizi etkileyecek ve çok kişinin hayranlığını kazanacaksınız. Sevgili Balık burçları, elinizi sallasanız ellisi de siz hep onu istiyorsunuz. Günün sözü. Hayatta hiçbir şey imkansız değildir. Yeter ki yapmak isteyin ve inanın. Siz kendinize inanmazsanız, kimse inanmaz. Koç burcu yorumu açıklaması. Eski defterleri unutturacak biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınızı tümüyle değiştirebilecek bir kişiyle yakınlaşma şansınız var. Bu kişi geçmişte yaşadığınız kötü deneyimleri geride bırakmanıza yardımcı olacak ve size yeni bir sayfa açacak. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin, çünkü bu özel kişi yakınınızda olabilir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizin gelecekteki planlarınızın olumlu ve mutlu bir şekilde ilerleyeceğini, karşınıza çıkabilecek kötü sürprizlerin ise engelleneceğini ifade ediyor. Önünüzdeki dönemde hedeflerinize ulaşmak, mutluluk ve başarı elde etmek için uygun bir zaman olduğunu gösterir. Artık zorluklar ve engeller yerine, sizin için olumlu gelişmelerin ve keyifli sürprizlerin beklediği bir döneme giriyorsunuz. Bu durum, hayatınızdaki olumlu değişikliklere, iyi haberlere veya beklenmedik fırsatlara işaret edebilir. Bu süreçte, planlarınızı gerçekleştirmek ve hedeflerinize ulaşmak için olumlu enerjinizi korumanız ve geleceğe umutla bakmanız önemlidir. Bu şekilde, kendinizi olumlu bir yolculuğun parçası olarak hissedebilir ve mutlu planlarınızı başarıyla gerçekleştirebilirsiniz. İkizler Burcu yorumu açıklaması. O aralar kendinize ait küçük bir dünyanız var. Ve o dünyada kendinizi huzurlu hissediyorsunuz. O dünyaya herkesi almayın. Kendinize ait bir iç dünyanız olduğunu ve bu dünyada huzurlu olduğunuzdan bahsediyorsunuz. Bu iç dünyanızı korumalı ve herkesi içine almamalısınız. Kendinize zaman ayırın, huzurunuzu ve içsel dengeyi sürdürün. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizin ve karşınızdaki kişinin mutluluğun sırasının size geleceğini ifade ediyor. Sabır, ilişkilerde ve hayatta önemli bir değerdir. Belki de bazen zorluklarla karşılaşabilirsiniz, ancak bu dönemde sabır göstererek, gelecekteki mutluluğunuzu inşa etmek için gerekli olan temeli sağlayabilirsiniz. Birlikte sabırla bekleyerek, mutluluğunuzun artacağı ve daha güzel günlerin sizi beklediği bir geleceği inşa edebilirsiniz. İyi şanslar dileriz. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Şu sıralar yakınlarınızda bulunan bir akrebin gözleri sizden başkasını görmüyor. Yakın çevrenizdeki birisi, sizinle ilgili olarak büyük bir ilgi ve hayranlık duyuyor. Bu kişi size olan sevgi ve saygısını açıkça ifade etmekten çekinmiyor. Siz onun için önemli bir yerdesiniz ve sizinle olan bağı güçlüdür. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, son zamanlarda sizin çevrenizde yaydığınız olumlu ve pozitif enerjinin herkes tarafından fark edildiği anlamına gelir. Sizin pozitif tavırlarınız, enerjiniz ve olumlu düşünceleriniz, etrafınızdaki insanlara olumlu bir etki yapıyor ve onların da sizinle daha olumlu bir şekilde ilişki kurmasına neden oluyor.
Pozitif havanız sayesinde çevrenizdeki insanlar kendilerini daha iyi hissediyor, moral buluyor ve sizinle daha keyifli zaman geçiriyorlar. İnce düşünceler ve olumlu tavırlarınız, sizinle etkileşime giren herkesi olumlu bir şekilde etkiliyor ve çevrenizdeki atmosferi değiştiriyor. Terazi burcu yorumu açıklaması. Aslan burcundan birisi ile birlikte heyecan dolu dakikalar yaşayacaksınız. Bu burçtan birisiyle olan ilişkinizde heyecan ve tutku dolu anlar yaşamanız muhtemeldir. İkiniz arasında enerji ve uyum olduğunda, romantik anlar ve etkileyici deneyimler yaşama potansiyeli vardır. Bu durumu fark ettiğinizde, bu ilişkiyi daha da ilerletmek ve keyifli anlar yaşamak için çaba sarf edin. Akrep burcu yorumu açıklaması. İlişkinizde sadece sizin ve karşınızdaki kişinin bilmesi gereken özel bir sırrınız olacak. Bu sır, sizin aranızda paylaştığınız ve diğer insanlardan gizlediğiniz bir şey olabilir. Bu sırrı koruyun, güveninizi sürdürün ve birbirinizle olan bağınızı daha da güçlendirin. Yay burcu yorumu açıklaması. Sizi çevrenizde çok kıskanan bir kişi olduğu gibi, aynı kişi sizin sosyal medya hesaplarınızı da sıkı bir şekilde takip ediyor. Bu kişi, sizin başarılarınızı, ilişkinizi veya mutluluğunuzu kıskanabilir ve sizinle ilgili bilgilere erişmek isteyebilir. Bu durumu dikkate alın ve gizlilik önlemlerini gözden geçirin. Oğlak burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişinin kalbinde sizin için özel bir yer olacak, bu çok yakın bir zamanda gerçekleşecek. Sevginiz, onun kalbine derin bir etki yapacak ve sizinle olan bağını güçlendirecektir. Yakın zamanda, sevdiğiniz kişi sizi sevdiğini ve sizin için ne kadar değerli olduğunuzu açıkça gösterecektir. Kova burcu yorumu açıklaması. İş veya eğitim hayatınızda elde edeceğiniz başarılar, çevrenizdeki insanları etkileyecek ve birçok kişinin hayranlığını kazanmanıza yol açacak. Sizin yetenekleriniz ve çalışkanlığınız, çevrenizdeki insanlara ilham verecek ve onların sizinle gurur duymasını sağlayacak. Bu başarılar, sizin kişisel ve profesyonel olarak gelişiminizi destekleyecek. Balık burcu yorumu açıklaması. Siz ve sevdiğiniz kişi, birbirinizi istemekten vazgeçemiyorsunuz. Aranızdaki çekim ve duygusal bağ öyle güçlü ki, ne yaparsanız yapın birbirinizi hala istemeye devam ediyorsunuz. Bu durumda, hislerinizi ve düşüncelerinizi açıkça paylaşmanız ve iletişim kurmanız önemlidir. yedi Ocak iki bin yirmi altı Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, kafanız karışık olabilir ve eski kararlarınızı değiştirmeniz gerekebilir. Ancak sabırlı davranacaksınız. Öğlene doğru karşılaşacağınız olaylar hayal gücünüzü uyandıracak. Sanatçılardan ve yüksek idealleri olan kişilerden etkilenebilirsiniz ve ideallerinizi gözden geçirebilirsiniz. Yabancılar ile iletişiminiz giderek güçleniyor. Farklı ortamlar, değişik kültürler ve yurt dışı ile bağlantılı işler dikkatinizi çekecek. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün dinlenmeye olan ihtiyacınızı çalışmalarınızı da şekillendirerek yerine getirebilirsiniz. Çevrenizde yoğun iletişim trafiğinde olduğunuz bir gün olacak. Eskiden takıntı haline getirdiğiniz şeyler sizin için önemini kaybetti. Artık daha rahat ve mutlusunuz. Üzüntü, dert ve kederden artık kurtuluyorsunuz. Kalbi boş olanlar, yeni tanışacağınız bir insan ile yaşayacağınız bir yakınlık aşk ile ilgili düşüncelerinizi tamamen değiştirebilir. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün hem duygusal hem de zihinsel açıdan karmaşık bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Projelerinizi ve isteklerinizi şimdilik kendinize saklayın ve dedikodulardan uzak durmaya özen gösterin. Geleceğe yönelik beklentilerinizi gerçekleştirmeniz mümkün. Fakat endişeler ve kaygılar içine girebilirsiniz ve bunun sonucunda olaylar istemediğiniz bir yönde gelişebilir. Aklınızdan geçenleri düşünmeden söylemeyin. Yanlış anlamalar ve anlaşılmalar olabilir. Saygı duyduğunuz kişilerin tavsiyelerine kulak verin ve sorunları büyütmekten kaçının. O arada sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir dönem. Uykunuza ve beslenmenize dikkat etmelisiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, Jüpiter'in uydusu Adrastea bugün finansal konularda hızlı kararlar vermenizin getireceği avantajlara işaret etmekte. Şans size gülmüşken akıllıca hareket edin ve kazanın. Özel yaşamınızda ise eşinizin finansal bir konuda alacağı olumlu haber mutluluğunuzu perçinleyecektir. Beraberliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi sizin ona karşı olan duygularınızı anlamıyor olabilir, biraz daha ona yaklaşmaya çalışmalısınız.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, yoğun duygular ile güne başlayabilirsiniz fakat aklınız ile duygularınızı denetlemeyi başaracaksınız. Meydana gelen olayları gözden geçirebilir ve eski projelerinizi hatırlayabilirsiniz. Endişelerden uzaklaşıp dikkatinizi isteklerinize yönelteceksiniz ve kararlı tavırlarınız ile çevrenizdeki kişileri etkileyeceksiniz. Çeşitli organizasyonlara katılabilirsiniz. Ekip çalışmaları ve arkadaşlarınız ile birlikte yapacağınız programlar keyfinizi yerine getirecek. Hareket halinde olmak ve isteklerinizi ortaya koyabileceğiniz ortamlarda bulunmak kendinizi güçlü hissetmenize yardımcı olacak. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, çok güvendiğiniz uğruna size gerçekten değer veren insanları kırdığınız kişilerden sizi ciddi anlamda sarsacak davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Kimin haklı kimin haksız olduğunu deneyimleyeceğiniz zamanlardasınız. İş hayatınızda karışıklıklar adapte olamamanıza bağlı problemlere karşı dikkatli olmalı, eleştirileri yapıcı yönde değerlendirerek hareket etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise sürpriz gelişmelerin yaşanabileceği bir gündesiniz. Bu sürprizler olumlu da olabilir, olumsuz da. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, yoğun günlerden sonra yeterince dinlenmeye zaman ayıramadıysanız gribal enfeksiyonlara karşı dikkatli olmalısınız. Oldukça koşturmalı bir gün geçireceksiniz. İşlerinizi zamanında yetiştirmek zorunda olmanın gerginliğini yaşayabilirsiniz. Aceleci davranmadan gerekirse çalışma arkadaşlarınızın yardımı isteyerek iş yükünüzü hafifletebilirsiniz. Bugün yakın arkadaşlarınızdan biri istekleri ve beklemediğiniz sözleriyle canınızı sıkabilir. Bu süreç sizler için yaşamınızdaki önemli gördüğünüz kişi ve olayları yeniden değerlendirerek düzenlemelerde bulunacağınız ve herkesi gerek yüreğinizde gerek yaşamınızda hak ettiği yere koyacağınız bir dönem. Bunun bilincine vararak hareket ettiğinizde sonuçları sizin için oldukça hayırlı olacaktır. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün iş hayatınızda zorlandığınız ve tamamlamakta zorlandığınız konulara öncelik vermelisiniz. Disiplinli ve çalışkan tavırlarınızla mesleğinizde ön plana çıkacaksınız. Bugün evinizle ilgili değişiklikler, yenilenme içinde oldukça uygun bir gün. İş ve özel yaşamınızda dengelerin yerine oturmaya başladığı bu süreçte yeteneklerinize güvenin, sezgilerinizin sesine kulak verin ve ilerleyin, olumlu sonuçlar elde edeceğinize emin olabilirsiniz. Bekar olanlar ruh ve bedeninizdeki olumlu değişimin etkisi ile karşı cinsin yoğun ilgisi ile karşılaşacaksınız.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugünlerde duygularınız derin olabilir ve en derin istekleriniz açığa çıkabilir. Lider kişiliğiniz özel hayatınızda kendini pek gösterememiş olabilir. Hedeflediğiniz yere varmak için biraz ön araştırma yapmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda yalnız olanlar, hoşlandığınız kişiyle yakınlaşmanız devam edecek. İlişkisi devam edenler, partnerinizle birlikte bir konser, tiyatro, sinema gibi bir etkinliğe gidebilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, İş hayatınızda ise dikkat çekecek ve birçok teklifle karşılaşacaksınız. İş hayatınızda görüşmelerinizde plan ve projelerinizi hayata geçirme safhasında gizliliğe önem vermeniz yararınıza olacaktır. Özel yaşamınızda ise bilinçaltınızda kökünü kurutamadığınız olumsuz deneyimlerle baş etmeyi öğrenemediğiniz kendinizle yüzleşmekten kaçtığınız sürece ilişkilerinizde huzuru yakalayamazsınız. Korkularınızın üzerine gidin ve siz gücünüzde korkuları alt ederek mutlu olmayı, mutluluğun keyfini sürmeyi sağlayın. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün daha önce yapmadığınız bir aktivitenin içinde olabilir, ailenizle birlikte keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Yaşamınızın sorumluluğunu daha fazla taşıyacak ve dürüst yaklaşımlarınızla çevrenizdeki insanların desteğini alarak rahatlayacaksınız. Aşk hayatınızda ise karşı cinsle ilişkilerde heyecan verici gelişmeler sizi ürkütebilir, duygularınızı kendi içinizde yaşamak yerine paylaşmayı tercih etmelisiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün verimli bir şekilde çalışmanız mümkündür. İş ilişkilerinde mantıklı davranmanız son derece önemli. Bu sayede sakin fakat son derece akıllı bir şekilde ilerlemeniz mümkündür. Yani sinirlilikten, başkalarının haksız eleştirilerinden etkilenmeden, bu enerjinin size sağlayacağı akıl gücü sayesinde gayet verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Ayrıca iletişimin efendisi Merkür'ün geri hareketinde planlamaya başladığınız, gözden geçirdiğiniz işleri yürürlüğe koyabilirsiniz. Maddi konularda pratik davranabileceğiniz bugün de, sizin için neyin gerekli, neyin gereksiz olduğunu, kendinizi rahat ve güvende hissetmek için ne yapılmasının doğru olduğunu düşünerek, girişimde bulunmanız uygun olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.